Flaşla çekilen fotoğraflarda bazen kırmızı göz kusurları oluşur. Bu göz kusurlarını tek bir tıklamayla Photoshop içerisinden halledebiliriz. Çalışmamıza başlamadan önce 04 başlangıç klasöründe bulunan örnek 4.psd dosyasını çalıştıralım. Bu dosyayı çalıştırdığımızda bir adet kırmızı göz kusuru olan bir fotoğraf karşımıza gelmekte. Burada ortada bulunan kırmızı göz kusurunu gidereceğiz. Bu işlemi yapabilmek için araçlar kutusundaki nokta düzeltme fırçası aracının altında gizlenmiş şekilde bulunan kırmızı göz aracını seçiyoruz. Bu seçimi gerçekleştirdikten sonra üst tarafta bununla ilgili ayarlamaların olduğu bölümü görüyoruz. Göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Ya da bu taraftaki koyulaştırma miktarıyla ne kadar koyulaştırabileceğimizi belirleyebiliriz. Örneğin %54 oranında bir koyulaştırma belirleyelim. Buradaki alana farenin sol butonuyla tek bir tıklamayla burada bulunan kırmızı alanın tamamen kusurunun giderildiğini göreceğiz. Evet. Tek bir tıklamayla buradaki alanı yok etmiş oluyoruz. Dilersek göz bebeğinin boyutunu büyütüp küçültüp bir alan belirleyip bu alanın içerisindeki kırmızı kusurları da yok edebiliriz.